Şimdi yol montaj ilişkisini göreceğiz sizlerle beraber. Biraz uzun ve karışık bir konu. Sizlere tavsiyem not alarak çalışın ve hatta bu videoyu izledikten sonra aynı uygulamayı video ile birlikte siz de yapın. Biraz dediğim gibi karışık, uzun, meşakkatli bir iş ama mekanik tesisatlarda ya da ne bileyim bir tren istasyonu düşünün, bir tren yolu düşünün ve bu tren yolunda işte dönemeçli, kıvrımlı, mırımlı, mırımlı falan böyle yollar olur ve o yollarda belli parçayı yürütmeniz gerekebilir. Bu durumda işte bunu SolidWorks'un içerisinde bulunan montaj komutlarındaki yol montaj ilişkisini kullanarak yapıyoruz. Ama dediğim gibi biraz karışık bir komut. Dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben bunu böyle bir parça çizdim ve bunu attım montaja. Şu anda montaj ortamındayım. Şunu kaydedeyim. Şu anda bir montaj ortamındayım ve montaj ortamındayken de şöyle bir tane 3B profille yol çizdim ben. Buna da isim verdim yol diye. 3B profille yol çizmeyi de zaten biliyorsunuz. 3B çizimi size göstermiştim. Buraya gelip işte çizim deyip işte ne bileyim böyle gelip işte yollar falan çiziyorsunuz. Tekrar aynı yere geldiğimiz zaman vesaire vesaire işte bunun gibi yollar çizip siz de böyle bir şey yaparsınız. Yol yaparsınız. Şu an konumuz bu değil. Oturup size yol çizmeyi anlatmayacağım. Şimdi komut parçamız bu. Ben öyle bir şey yapacağım ki şimdi şu parçayı şu yolun etrafında böyle bir tren vagonları gibi dolaştırmayı sağlayacağım. Ve kullanacağım komut da şu montaj ilişkisi, gelişmiş montaj ilişkileri ve şuradaki yol montaj. Göreceğimiz komut bu. O zaman başlayalım bakalım. Hatta başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Şu parçanın içerisinde bakın bir çizgi burada var. Bir çizgi de burada var ve şunların şu tepe noktalarını kullanacağım ben, tamam mı? Dolayısıyla bu çizgileri bunun için çizdim ve bu tepe noktalarında şu yolu hizalarken kullanacağım. O yüzden bu tepe noktaları var. Nasıl çizdiğime bakarsanız da zaten modelleme kısmını geçtiyseniz 3 boyutlu çizimler falan bunu çizebilecek seviyeye gelmiş olmanız gerekiyor. Bunu şöyle düzenle dersem bunun işte tam burasına bir çizim açmışım ve buradan şuraya kadar şu parçamın şöyle dik bakayım üstten şu parçanın şöyle tam ortasına kadar çizmişim bu. Gördünüz mü? Ama şey bu. Hikaye bu. Okey.
Şimdi montaj ilişkisi diyorum. Gelişmiş montaj ilişkileri, yol montaj ilişkisi. Tıkladım. Buradaki bileşen tepe noktası dediği benim az önce çizdiğim işte şu parça. Şöyle yapayım. Şunun tepe noktasıyla şu yol. Sağ klik onay. İlk montaj ilişkisini verdik. Şimdi ben bunu tutup şöyle bir kontrol edeyim bakayım. Bakın tutup gidiyor. Savrularak gidiyor ama önemli değil. Ve hizaya sokacağız onu. Şöyle bir dik bakayım. Çekiyorum bu tarafa gidiyor. Yani şu yolu takip etmiyor şu anda. Görüyor musunuz? Ben bu tarafa çekiyorum yine. Aynı şekilde yolu takip etmiyor. Niye? Bizim amacımız zaten bu yolu takip etmek değil miydi? Evet. Ama bizim az önce vermiş olduğumuz ilişki sadece şu doğrultuda kaldı. Yani biz sadece bu çizgiyi seçtik ve bu çizginin boyunca gidiyor parça doğal olarak. Yani daha doğrusu solidworks diyor ki ne yapayım ben diyor. Sen sadece bana burayı tanıttın diyor. Ben de bu yolda gidip geliyorum diyor. Yol bitiyor. Evet. Yol bitmesine rağmen ama hala bu doğrultuda bu tarafa doğru gidiyorum. Sola doğru veya sağa doğru. Ben de diyorum ki hayır, kafana göre gitmesen ben şu yolu da dahil edeceğim sana şimdi. O yolu takip et diyeceğim. Peki diyor solidworks. Hay hay. O zaman ver benim ilişkilerimi gideyim. Biz de diyoruz ki verelim. O zaman kapatalım ve montaj ilişkileri, yol montaj, ilişki düzenle. Bakın seçtiğim yol zaten burası. Şimdi şu yol ilişkimi sağ tıklayıp sil diyorum. Ve şurada Selection Manager var. Yani seçim yöneticisi aslında bu. Buna tıklayıp sonrasında gelip şu eğriyi seçiyorum. Bu eğri, yani birden fazla eğri seçmeme şans tanıyor. Burada bunu seçtiyseniz ve bu tarafı eğriyi seçip sonra bu tarafa geçmeyin. Yani bir makara düzeni gibi devam edin. Sonra onayladım. Güzel. Buradan da onayladım. Şimdi bakalım. Evet, güzel. Gidiyor. Tamam. Her şey yolunda. Tamam, iki tane ilk ilişkimizi verdik ama şu böyle kafasına göre her bir tarafı ayrı oynayarak gidiyor. Bunu da bir hizaya sokalım bakalım. Dediğim gibi biraz karışık bir konu. Lütfen dikkatli izleyin ve bu konuyla ilgili eğer çok sık kullanacaksanız meslek hayatınızda bununla ilgili bol bol uygulama yapın. Peki tekrar komutun düzenlenmesine geliyorum.
Ve aşağıdan açı savrulma kontrolü var. Görüyor musunuz? Şurası. Buradan da gelip diyorum ki yolu takip et. Güzel. Yolu takip ediyor mu? Şu an bakacağız. Göreceğiz. Şimdi burada benim parçam şöyle baktığım zaman yönü doğru mu diye bakıyorum. Yönü yanlış. O yüzden hangi eksende yolu takip edeyim diyor aslında bana. Yani x ekseni aslında doğru burada. Yani şuradaki x ekseni doğru. Sadece yönü tersine çevir diyeceğim. Bu benim için yeterli olacaktır. Ve tamam. Sonra buradan onayladım. Güzel. Geriye de gidiyor. Bu da güzel. İşi biraz daha profesyonel, bir tık daha ileri götürelim. Yani ne demek o bir tık daha ileri? Farkındaysanız ben bunu şöyle bu tarafa doğru götürdüğümde şu kuyruk kısmı var ya, burası yoldan ayrılıyor. Ben istiyorum ki bu kısmın da, yani şu gelip şuraya oturmasını, şu kuyruğun da şu yolu takip etmesini istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Demek istediğim şey bu. İşte bunu yapacağız. Bunun için de bunu biraz şöyle şu tarafa doğru çekeyim. Bir de şöyle. Şimdi burada oturuyormuş gibi görünüyor ama oturmuyor aslında. Şu tarafa doğru çekeyim de biraz ayrılsın. Ve tamam. Şimdi bunun için yine montaj ilişkileri kısmından yol montajı düzenleye giriyorum. Ve buradan yuvarlanma kontrolü kısmına gelip yukarı vektörü seçiyorum. Yukarı vektörü seçtiğim zaman şöyle karşıma tam alayım. Bu yukarı yön vektörde dikkat etmeniz gereken bir şey var. Yani şuradaki açılı pencere var ya, burada aslında düzlemsel, yani doğrusal bir yüzey seçmemiz gerekiyor. Ama en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi ve bana en sık gelen sorulardan bir tanesi, hocam yapıyorum yapıyorum bir türlü olmuyor. Olmamasının sebebi de şu, buradaki düzlemsel yüzeyi şu parçanın kendisinden seçmesi. Dolayısıyla parçanın kendisinden seçtiğimiz zaman bu bütün yola hükmettiği için ilişki hata veriyor ya da onayladığın zaman hata vermese bile sistem çalışmıyor. Bunun için burada dikkat etmeniz gereken şey, bu pencereyi seçip buradan gelip montajın düzlemlerinden seçmen lazım. Yani Bu hangi yüzeyin buraya dik olmasını istiyorsak, paralel olmasını istiyorsak mesela bizim için üst düzlem uygunmuş. Üst düzlemi seçtiğim zaman ve farkındaysanız üst düzlem buraya geldi ve parçam da tam yoluma düz paralel bir şekilde geldi. Ve bu şekilde onayladığım zaman istediğimi elde etmiş oluyorum. Dediğim gibi en sık yapılan yanlışlardan bir tanesi oydu. Onu özellikle değinmek istedim. Şimdi bakalım sistem nasıl gidiyor. Şimdi güzel. Savrulmayı hallettik. Yani artık şöyle dik bakayım buna da. Heh. Yani artık farkındaysanız bu böyle kendi başına dönmüyor sağa sola. Şöyle tam karşıma alayım. Yolu da bayağı büyük çizmişim bu arada ama. Şimdi ben bunu tutup çekiyorum. Yani götürüyorum bir yolda. Evet. Neyi hallettik biz az önce? Hani şu dönüyor diye şöyle kendi ekseni etrafında falan böyle dönüyor diye onu hallettik. Şu an tek problemimiz şuradaki pardon şurayı sil. Şu kuyruğu şu yola oturtturmak kaldı sadece. Onu da yaptık mı tadından yenmeyecek. Bu arada şunu yapmayın. Hani biz şu anda şöyle şu parçayı bu yol üzerinde falan döndürmeye çalışıyoruz ya. Hani kuyruğu da burada oturtmaya çalışıyoruz yani. Hocam ben onun yerine gelip bir tane daha yol ilişkisi veririm. Ne olacak ki derseniz ne olur biliyor musunuz? Hatta deneyelim. Bakın montaj ilişkisi, gelişmiş montaj, yol montaj, tepe noktası burası, Selection Manager, burası, burası ve burası, okey. Ve bu da okey. Böyle hata alırsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi ben bunu onaylarsam ne olacak biliyor musunuz? Benim bir önceki şuraya vermiş olduğum ilişkiyi koparacak ve bu sefer burayı referans alacak. Hayır, onu istemiyorum. Yani ikinci bir ilişki vermeyin. Peki nasıl yapacağız? Ona bakalım. Şimdi buraya kadar olan her şey bizim tek bir noktadan bu parçayı sağına soluna falan dönmeden tek bir noktadan bir hizada ne yapmak? Bir yolda yürütmekti, tamam mı? Amacımız bu idi ve bunu yaptık. Ama şimdi işi dedik ya biraz daha ileri götüreceğiz. Şimdi şu noktayı da şurada şu yol ile hizalayıp sanki bir tren istasyonundaki vagonlar misali burayı takip etmesi. Şimdi ilkini yaptık ve yapacağınız hataları da gösterdim size. Dolayısıyla şu vermiş olduğum ilişkiyi buradan artık siliyorum. Artık hiçbir ilişkim yok ve bütün çalışma gitti çöp. Geliyoruz en başa. Montaj ilişkisi. Şimdi her iki tarafı da hem burayı hem de burayı bu yola oturtturacağız. Montaj ilişkisi, gelişmiş montaj, nerede? Yol montaj ilişkisi ve Tepe nokta şu çizgimin ucu ile Selection Manager'ı açıyorum. Yani seçim yöneticisi. Şurası 1, burası 2, 3, 4, sağ klik, onay. Buradan da onay. Tamam. Tutup şu tarafa doğru götüreyim bir. Kuyruk gidiyor tabii. Şimdiki ilişki ise yine yol montaj. Pardon. Yol montaj. Tepe nokta. Bu Selection Manager. Bu çizgi burası. Artık bunu da <laughs> bir dönemden sonra seçe seçe insana gına geliyor ama yapacak bir şey yok. Neyse, onayladığım zaman parçanın aşağı doğru geldiğini görüyorsunuz ama çok sıkıntı değil. Olabildiğince çünkü o da yola doğru bir şekilde yerleşmeye çalışıyor. Ama baktığım zaman sanki tam daha şöyle karşıdan bakarsam daha iyi olacak. Baktığım zaman görüyor musunuz? Her iki noktada sistemi takip ediyor. Bu burada bilgisayarınızı yoran bir özelliktir. Eğer bilgisayarınızda 16 GB RAM, i7 işlemciniz falan yoksa biraz sizi zorlayabilir. Peki bakalım başka neler yapacağız. Burada yine bu parçanın az önceki gibi sağına soluna falan dönmemesi için bir şey daha yapmamız lazım. Bir ilişki daha vermemiz lazım bizim. Önce şunu bir yukarı doğru alayım. Böyle dursun ve şöyle bakalım. Şimdi paralellik ilişkisi vereceğim. Burada şu komuttan çıktım. Vermiş olduğumuz komutlar, ilişkiler burada duruyor. Geliyorum montaj ilişkisi ve paralellik komutunu kullanacağız. Neye paralel tabii bu? Bizim ön düzleme neresi paralel? İşte şuradan düz herhangi bir yüzey. Nereye gitti o? Aşağı gitti. Tamam. Sağ klik onay ve kapat. Tamam. Bu da geliyor. Şimdi neredesin? Ve artık sağa sola dönmüyor parça.
Şimdi birinci parçamız tamam. Birinci parçamız derken birkaç tane daha mı yapacağız? Yapalım. Hazır elimizdeymişken biraz daha güzelleştirelim işi. Şimdi şundan bir tane daha çoğaltacağım ben. CTRL'ye basıp şu parçadan bir tane daha çoğalttım. Aha, bu da gri renkte geldi ama önemli değil. Montaj ilişkisi ve diyeceğim ki şu delik ile şurası eş merkezli. Sağ klik onay. Tamam, bu burayla eş merkezli. Sonra yine montaj ilişkisi, gelişmiş montaj ilişkisi, yol montaj ilişkisi, tepe noktası olarak yine bu tepe noktası yol olarak da tabii ki bu yol ama Selection Manager ile birlikte seçeceğiz. Bu önemli çünkü. Sağ klik onay. Buradan da onay ve tamam. Şimdi şekli şemali biraz değişti ama önemli değil. Şimdi bir daha yol montaj ilişkisi vereceğiz. Şuradan yol montaj, tepe noktası olarak burası yol olarak tabii yine Selection Manager, sağ klik onay. Aman Allah'ım, ne oldu öyle? <laughs> Birbirlerinin içine geçtiler. Şunu düzenlemesi yok maalesef. O yüzden şu ilişkiyi siliyorum. Evet, tamam. Buradayken tekrar montaj ilişkisi.
Az önceki hatanın sebebi burada şu Selection Manager'la yolu seçtik ya. Ters taraftan seçmişiz. Yani bu yönden başlayıp bu tarafa doğru seçim yaptıysanız ilk başta hep aynı döngüyü tutturmak zorundasınız. Tamam. Şimdi bakalım bunda var mı bir problem? Güzel. Bunda da bir problem yok. Hadi abartalım. Bir tane daha koyalım. Bunun da rengini farklı yapalım hadi. Yine yol montajdan önce normal eş merkezli ne? Bu şuraya eş merkezli sağ klik onay. Sonra şunu biraz dışa doğru çekeyim. Tamam. Gelişmiş montaj ilişkileri, yol montaj, tepe nokta şurası. Şimdi bak yine unuttuk. Acaba şu taraf mıydı, bu taraf mıydı? Neyse şöyle gidelim demeden diyelim bakalım. Sağ klik onay. Ters tarafa. Ona vermeme gerek yok aslında. Önce kuyruktan başlayalım. Evet. Evet, şimdi tamam.
Şimdi birkaç sorunumuz var. Onları da halledeceğiz ama ilk önce bir bakalım. Nerede problem? Aşırı tanımlı ilişkisi var, sorunu var. Evet. <laughs> En son verdiğimiz ilişki yine tersmiş maalesef. Şu. O yüzden şu yeşil Oba. Gitti bütün çalışma. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir zahmet en başından tekrar yapacaksınız arkadaşlar. Artık <laughs> benden bu kadar. Neyse, en azından size mantığını gösterdik. Dediğim gibi problemin aslında böyle olmasının nedeni biraz bilgisayarınızın özelliklerinin güçlü olması gerekiyor. Çünkü birkaç özelliğin solidworks için birkaç özelliğin olmazsa olmazı RAM, ekran kartı ve işlemci. O yüzden bizim bilgisayarımızın ekran kartı ve ekran kartı, özür dilerim, işlemcisi ve RAM'i yeterli gelmedi. Yapacak bir şey yok. Böyle şeyler yapabiliyoruz. Olabiliyor bazen. O yüzden sizin de böyle şeylerle karşılaşmamanız için çalışmalarınızı ara ara kaydedin.